Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi tekrardan one meskel bir şekilde atlıyoruz. Kardeşim hemen şurayı bir alalım. Ulan aha silah çıktı. Tamam. Lan elindeki kar otuz sekiz zannettim. Tamam. Yukarıdaki oynuyor mu? Tamam. Helal lan. Bir saniye şu yukarıyı da bir alabilir miyim? Oğlum burayı hiç... Ah yukarısı boş. Tamam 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 tamam. Şurada silah mı var?
I got supplies.
Uzi. İyi hocam. Al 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 al. Vallahi çaldım.
Allah Allah.
Lan gel buraya lan.
مدى تاني حياة.
Bir nak. Onlar gitti. Altında biri var. Bu da gitti. Arkadaşlar evler vardı son. Bir bakalım buraya. Ah gördüm geliyorlar. Gelin bakalım. Ay. Ay sen ne yapıyorsun? Oğlum bu dört x Groza halis mi ya?
Evet.
Bu arada buna da oynayabilirim ya. Bir saniye. Hadi bakayım.
Amazing. Oh my god, man.
Nereye gidiyorsun oğlum sen? Arkamda. Bir saniye.
Ay adamın üstüne kaydım lan. Kardeşim bu Groza neymiş arkadaşlar ya. Ben bu maç Groza artı Victor dedim abicim. Bunları bırakmam ben bu maç. Ya da bir sen Emir, ben M yirmi dört alacağım. Ay bu Victor neymiş ya? Ay hiç sevmedim.
Ne garip bir adamsın sen, ne garip bir tarzın var. Yumuşak mısın, değil misin, sert mafya mısın, ne böyle oldun belli değil.
Arkadaşlar Tokyo'ya geldik. Araba durmuş. Bir saniye. A sesi duydum bir tane sağdan. Şurada bir tane buz içeyim ya. Adam oynuyor zaten. İkiler en az. Ananı dörtler. Ananı avradını.
Arabam! Arabam!
Aha gördüm lan sonunda. Vallahi onlar galiba. Tamam iki nak.
Abi sıkma ya. Abi.
Bak abi sıkma diyor da diğeri vuracak ki.
Abi sıkma ya.
Diğeri aynen, diğeri oynuyor vallahi. Arkadaşlar biri sıkma diyor da diğeri sıkacaktı muhtemelen. O yüzden mecbur vurdum kardeşim, izliyorsanız kusura bakmayın. Hemen şunu alalım. Oğlum iki saattir adam arıyorum, bunları buldum ve son üç kişi nasıl bulacağım hiç bilmiyorum.
Hiç telaş yapma, sakin ol.
Aa, lan buradan fight atmışlar baksana. Full araba dolu bura. Aa buradalar. Ay. Dur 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 buradan bir gidelim biz. Üçü de burada bu arada. Oğlum ne yapıyorlar?
Abi.
Ya Nesim Usta yapacağın duvarına koyayım. Bu nasıl duvar ya?
üç ve bir kalmışım lan. Harbiden helal olsun kardeşim ama sıkıntı yok diyorum arkadaşlar. Bir sonraki maça hızlı bir şekilde geçelim. Let's go. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz tekrardan kanalıma. Gördüğünüz gibi bir şekilde atlıyoruz. Sasuke sen de hoş geldin.
Tamam, hoş bulduk kardeşim, hoş bulduk.
Sasuke merdiveni aldım.
Direkt merdivenlere girdim. Helal lan sana.
Oğlum sen mal mısın?
Tam silah yokmuş zaten. Sadece Spider-Man varmış.
Tamam. O zaman daha sinirleniyoruz. Silah yok.
Geldim Naruto. Helalsin.
Var mı silah?
Kilini mi çaldı lan o?
İkinci. Yo yo.
Çatıya adam atladı.
Duydum.
Hatta sana Spider-Man'i de verdim. Al Spider-Man'i. Tamam, alabilirsin.
Lan.
Naruto üst kat oynayalım önce. Aa, silah yok Naruto.
Bekle.
Silah aldı.
Botları atladım.
Tamam. Ben de üstüne bakıyorum. Rahat ol, üstüne bakıyorum. Hiç kimse yok.
Tamam helal.
Tamam. Solda loot var Naruto. Bunları lootlasana. M dörtleri falan var.
Tam bir saniye bir saniye.
Şey, aldım M dördü.
Alıyorum. Aldım M dört Sasuke.
Tamam. İlerliyorum bu tarafa.
Aynen öyle kardeşim.
Naruto. Tamam, sakin ol.
Oğlum nerede bunlar? Bir nak.
Güzel güzel güzel. Diğeri de geliyor.
Bir tane de merdivende Sasuke.
Bende bende diğeri.
Sasuke kaçtım.
Molotof attı. Tamam, gelmedi molotof. Aşağı atla, vur bunu.
Vuramıyorum, cam basmam lazım. Hayır hayır hayır. Helal.
Vurdum vurdum.
Kill basıyorum ben. Şöyle bir şey yapayım.
Tamam.
Sasuke adamda bu arada M G vardı ha. Ben çok tırsım ondan.
Ya sen rahat olsana.
Aa önümde.
Nerede?
Bu yukarıda galiba. Bak şurada.
Watch out!
Sen bekle, acele etme.
Bir saniye bomba deneyeceğim. Altta da olabilir Sasuke, dikkatli ol.
Yo, info alıyorum, sakin.
Aynen burada. Canı bir.
İki.
Tek lan. Bu kaçtı?
Tek miymiş?
Hmm.
İki, iki, iki.
Tamam.
Güzel.
Hemen bir M G'sini çekelim.
Kaç kilom var?
Kaç kill? altı kill.
Dört. Çok iyi.
dört, on kill. Kardeşim on kill ile çıktık arkadaşlar buradan. Daha gelen yoksa yani.
Harbi. Aa, burada bot var galiba. Bot. Botmuş. Gel.
Aa şey şey Sasuke. Tepe var.
Araba.
Evet ama adam yoktur bence.
Araba dosya.
Arabamda.
Seviyorum çift kalem aça.
Aha bak var var var.
Aha. Bak ne bug'ı var?
Dur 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 vururuz. Lan burayı vurmuş zaten. Buradaydı bak. Altı.
Araba var. Gel.
Şeye gitti ha.
Büyük bina.
Evet.
Tamam, yeşil bina çatısı.
Ee, oynayacak mıyız?
Tabii.
Oynamayalım oğlum.
Ya bir sakin olsana. Ben de oyna. Karışma gerisine. Sen bombalarını at.
Ben şu an tam bekle bekle atma.
Tamam, at şimdi Spider-Man'i ilerle.
Ulan ne güzel bomba attım ya. Tam eşek aldım ha.
Bot mu lan bu?
Bot bot.
Aldım tekerini.
Helal.
Almışım değil mi?
Lan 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 lan. Abicim burayı kesin kesin, bu neydi Sasuke?
Çok iyi. Ne oldu?
Senin kafanı
Sasuke düşün.
Aa, bu evler de varmış.
Harbi mi? Ben oradan bir ses duydum.
Evet. Evet evet.
Düşün dünyanın en kötü face'ini. Bir düşün dünyanın en kötü face face'ini.
<laughs> Tamam, izlerim.
Lan düşün sadece diyorum.
Videoda izlerim kardeşim.
Oğlum düşün düşün.
Düşünmesi bile kötü. Tamam evet.
Ondan daha kötü bir face face düşün.
Anladım anladım. Çok kötüymüş. Evet, sıkıntı yok. Devam edelim.
Benim her videoda öyle bir face face geçiyor da neyse. Gel oynayalım bunlara. A iki en az.
İki. Arka bina da var. Tamam, gel buraya. Şu binası var galiba.
Sen ne yapıyorsun?
Bu bina. Gel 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 gel.
Naruto tam şurada.
Gördüm gördüm. Buradan vurabilirim.
Vur direkt. Oyna vur ya, oyna vur. Buggy mi geliyor?
Nereden?
Kardeşim ellerinize sağlık. Buggy sesi duydum galiba, bilmiyorum.
Kardeşim izliyorsanız elinize kolunuza sağlık. Vurmak zorundayız. Vallahi videoda sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Hemen gidelim buradan.
Gidelim direkt gel. Aa hangar var lan.
Gördüm.
Hangardan baydım bir tane.
Helal.
Üst katı da var ama haberin olsun.
Tamam tamam. Galata bana sıkıyor. Galata bana niye sıkıyorsun?
Aa, Naruto o etraf çok kalabalık.
Sasuke eşek lazım Sasuke.
İşaret attılar. Lan bir gel oğlum, ölmedin daha gel. Şunların direkt aşağı katını oynayak.
Tamam bekle, geliyorum bekle.
Tamam bekliyorum. Hiç sıkıntı yok kardeşim. Canı bir ha.
Oğlum nerede?
Çocuğun canı bir sağda. Galata pikliyor mu halen?
Ya şurada bir tane bot var.
İşaretçiyle oynasak mı? İşaretçiyi nerede attılar? İşaretçiyi nerede attılar Naruto?
Çarşı mi? Çarşıya bakıyorum.
Hmm, evet.
Şey market.
Tam oynayalım. Bakacağım kaç kişi olduklarına, sakin.
Oğlum bu alanda on yedi kişi az değil mi ya?
Ama yani kalabalık geçiyor maç, çok önemli.
Benim on beş kilim var.
Tamam güzel, daha toparlarsın, mal mısın? Aa aşağıda direkt. Tek değil.
En az iki.
Hangar şeyde kulübede. Yeri yeri benden o pikemez daha sana.
Tam giriyorum buna. Kaçıyor.
Gir gir gir.
Bak gel.
Cenaze canını daha basmamış.
Tam bu da nakta.
Çok iyi.
Bitmediler ha.
Evet evet. Drop'u unuttu acaba?
Tamam arkadaşlar bunları da vurduk.
Bekle bakacağım bir.
Galiba bunların Sasuke canı vardı ama.
Ya canları vardır ya da şey. Arkadaşları pusuyordur bilmiyorum. Gel gidelim. Ana.
Bekle geldim.
Yaklaşıyor ağaçtan ta bu tarafa doğru yaklaştı.
Sasuke yukarı molotof atsana.
Kulübenin arkası.
Bekleme şu an değil. Tamam şu an.
Kulübenin arkası.
Lan bu nasıl molly? Aptal.
Sen yani canım olur ya. Oy taktiksel oynuyor. Çok iyi lan. Mermi ıskalamadım. Gel gidelim.
Direkt iki tane yedi de. Ah be. Sasuke molly'm beni benden aldı.
Ne oldu? Lan dedim yukarıya atayım uçarsın belki de sen uçamadın. Aha. Bekle. Hadi bas oğlum.
Aha. Vur.
Marked a location.
Tamam.
Mermisi var ha, alabilirsin.
Amere mi?
Evet.
Tamam alalım. beş elli altı alayım mı Sasuke biraz?
Öpücük atsana çocuğa.
Hemen atıyorum.
Öpücük atalım. Şu an izliyorsan bu arada kardeşim. Ellerine sağlık. Harbiden. Güzel.
Al Sasuke. Mermi at beş elli altı.
Ne? Al. Aha.
Aha. Geliyorlar mı lan buraya?
Gelmiyorlar bence. Aha.
Gördüm. Lan düz git lan.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sakin bekle bir. Hadi. Aha.
Sasuke gitme böyle.
Sakin, sakin, sakin. Tamam. Gel şimdi ata.
Ay.
Yemeğin var değil mi?
Yemek var var. Mermi değişeyim mi?
Tamam. Değiş.
Ya da git git.
Ye yemeğini biraz. Ye baba be.
Tamam.
Bekle. İlk önce kaldırtmayacağım. Sen neyi kaldırıyorsun kardeş? Tavuk mu kaldırıyorsun? Gel.
Aha arkada arkadaşları var. Tam kaldırmamış.
Tam izin vermedik.
Bekle. Son bir.
Yedi iki tane verdim. Gel.
Oyna Sasuke sen. Bekle, molly atacağım. Aa, TikTok hareketi geliyor. Lan nerede molly? Sasuke sen araba sesi duydum ha.
Nasıl bir şey lan bu? Ne?
Sen araba sesi duydum. Bu ne?
Lan duydun. Çok iyisin.
Lan burada şey açılmış.
Lan.
Tamam.
Öldü. Ölmedi.
Sasuke vur vur, mermim yok. Arkam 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 iki. Hayır. Aa, finish yedim.
Aa, gittin sen. Şimdi mi?
Ne yapacağız?
Kaya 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 doğru ilerle, kaya doğru.
Canım gidiyor ama. İn vur oğlum.
Ana sen gittin artık.
Ben gittim. Lan mermim bitti Sasuke, orada biri yattığını görmedim hiç. Neyse Sasuke bak, son beş kişiye bu maçı winlersin bence.
İnşallah.
Fight'e girdiler ha. Kill mi çaldın?
Tamam. Yo, adamı vurdum, tek mermi attım.
Ha tam orada da adam var ha Sasuke.
O A V M'ciler bence güzel oynuyordu. İyi vurduk bunları. Gayet güzel arkadaşlar. Bir devam edelim. Şu sağdan da ses aldım. Nerede? Eminim ya, ses aldım.
Kayda kayda ben de ses aldım. Yo arabadaymış.
Bekle ağaçta.
Oğlum o nasıl aç lan Sasuke?
Arabada <laughs> oğlum biz nasıl maymunuz?
Helal.
Tamam, son iki, son iki, son iki.
Son iki ama Sasuke şimdi bu alana iki, iki kişi fazla değil mi?
Vallahi iyi gibi ya, sıkıntı yok kardeşim. Ama bence bak açık alan olduğu için yani bilmiyorum.
Tamam. Bence arkadaşlar siz yorumlarda bu olayı yorumlayın.
Onlar mesela arada kaldı.
Yazın yani yorumlara.
Çok mantıklı bir düşünce.
Senin düşüncen nedir Sasuke?
Benim hiçbir düşüncem yok. Aha biri burada. Bekle. Baba baba görüyor musun?
Vay bak kafa, kafası karıştı. Ne yapıyorsun oğlum? Aa bayıldı bayıldı.
Ay buradaymış.
La o da orada.
Ana! Dur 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 dur. Alan ölecek ha.
Helal lan sana.
Diğer demişim abicim.
Helal lan sana.
Dedim like için kardeşim böyle gider bu iş gider.
Helal. Maçımızın sonuna geldik kardeşim. Bakalım bir hemen bir hasarımıza bakalım. Benim güzelce hasarım kilim vardı ama ölmeseydim çok iyi olabilirdi. Hemen buradan bir bakalım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Toplam otuz dört kilimiz var ve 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 dört bin altı yüz hasarımız var arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun diyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.